Siyahlar siyah atı çalıştırabilirler.
Cumhuriyetimizin 98. yılı münasebetiyle düzenlediğimiz 29 Ekim Satranç Turnuvamızı gerçekleştirmek için toplandık. Turnuvalarımızı biz Elazığ'da pandemi sürecince de online bir şekilde devam ettirdik. Bu bizim yüz yüze bu sezon için başladığımız turnuvamız. 2 gün boyunca devam edecek turnuvamız 3 kategoride gerçekleştirilecek. Açık kategorimiz 14 yaş altı ve 10 yaş altı kategorilerde yarışan sporcularımız 2 gün boyunca ter dökecekler. Derece elde eden sporcularımız da kupa ve madalyayla ödüllendirilecektir. Turnuvamıza güzel ilgi olduğunu düşünüyorum. İl dışından da katılımların olması bizi ayrıca mutlu etti. Zaten ilimizin turnuva kalitesi, hakem ekibinin gücü bölgede oldukça bilinmekte. İl dışından katılımlar da bizi mutlu ediyor. Amacımız çok daha büyük turnuvalara imza atmak, ilimizi en iyi şekilde temsil etmek. Sporcularımız da ellerinden geldiğince güzel çaba göstererek farklı turnuvalarda, ulusal ve uluslararası turnuvalarda bu amacımızı gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Hepimizin gayesi çok güzel turnuvalarla güzel işler çıkartabilmek.
6 yaşından beri satrançla uğraşıyorum. Hedefim turnuvada ilk üçe girmek. Önceden de satranç kurslarına gittim, çalıştım. Daha önceleri evet online çalışıyordum. Yüz yüze de çalıştım.
Bir tane ders. Bak böyle, bak beni izle.